Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Ahzab Suresi altmışıncı ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Evet. Le in, le elbette muhakkak anlamında, in lem, in sase, lem madı medi anlamında, yentehi, yentehi bir şeyden vazgeçmek, nihayete erdirmek, sonuçlandırmak gibi nihayet kelimesi de buradan geliyor aslında. İllem yentehi onlar durdur, durmazlarsa, bırakmazlarsa el münafıkune münafıklar vellezine an enler fi dade aynı zamanda dade var anlamda fi kulubihim kalplerinde hastalık olanlar bırakmazlar ise bu hastalık kelimesi yukarıda geçmiyordu. Buradaydı. Meradun vel murcifune. Bu murcifune de bu yalan haberleri şehrin içerisinde yayan kimseler. Fil medineti fi dade el medineti Medine şehir demektir. Lenugriyenneke seni onlara muhakkak galip kılacağız, üstün kılacağız. Bihim sümme daha sonra le yücaviruneke sana komşu olamayacaklar. Fihe orada ille galile ancak çok az bir mühlet dışında sana komşu olamayacaklar diye buyuruyor. Evet. If the hypocrites, yani bu münafıklar, and those in whose hearts is a disease, yani kalplerinde hastalık olanlar. Buradaki whose heart ifadesi an en anlamında, yani those in whose heart, yani kalplerinde hastalık olan kimseler, bu da evil desire, kötü bir arzu, istek, for illegal sex, yani zina için, yasal olmayan bir ilişki için kalplerinde hastalık olan kimseler, and those who spread, yayanlar, biliyorsunuz who, an, and demek, spread false news, yalan yanlış haberleri among the people, insanlar arasında, in el Medine, burada Medine yani Medine'yi kastediyor. Şehir diye de alabiliriz Medine'yi. Zaten Bu ayetin indiğinde yaşanan şehirde Medine aynı zamanda. Stop not, yani eğer onlar durmazlarsa. Stop not ifadesi biliyorsunuz günlük İngilizce'de do not stop diye kullanılıyor. Evet, we shall, biz diyor acağız. Ne yapacağız? Certainly let you overpower, yani biz seni üstün kılacağız. Them, onlara senin üstün olmana izin vereceğiz gibi. Then they will not be able to stay. Orada kalamayacaklar. In it as your neighbors, senin komşuların olarak, but a little while, yani ancak kısa bir süre sana komşu olarak kalacaklar. Yani Peygamber Efendimizin yaşadığı yerde kısa bir süre kalacak. Sonra mel'unin, yani mel'unin lanetlenmiş bir şekilde, eyneme her nerede demektir. Eyneme sukifu, onlar her nerede bulunursalar, uhizu yakalanacaklar ve kuttilu öldürülecekler. Tektile, yani kötü bir öldürülüşle, onlar öldürülüşle öldürülecekler. Tabi burada kötü bir öldürülüşle diye tanımlamak mümkün. Accursed, lanetlenmiş bir şekilde, they shall be seized, onlar yakalanacaklar. Wherever found, her nerede bulunurlar ise. Bu wherever olduğunda ya da bunu eğer şöyle wherever diye de okumanız mümkün. Ardında R yani birleştirip birleştirerek okumak da mümkün ama ya da wherever diye de okumak mümkün. Whenever, bu mesela her ne zaman anlamında bu şekilde kullanılıyor. Wherever found, her nerede bulunurlar, bulunurlarsa bulunsunlar. And killed, burada mesela shall be seized, shall be killed, öldürülecekler. With a terrible, korkunç bir slaughter, korkunç bir öldürülmekle, kat, katledilmekle. Aslında katledilmek de bir yerde öldürmek demektir. Zaten katletmek Arapçadan geliyor. Aynı zamanda katil kelimesi falan da oradan geliyor. Evet, sünnete bu sünnetidir, uygulamasıdır, yoludur. Sünnetallahi, Allah'ın fillezine an enler hakkında, fi'nin aynı zamanda hakkında anlamı da var. Ellezine an en halev, gelmiş geçmiş kimselerin min gabıl, min gabıl ise daha önceden gelmiş geçmiş kimselerin sünnetinde, sünneti yani gelmiş geçmiş kimseler için Allah'ın sünneti budur. Velen, len geleceğe dair bir şeyin asla olmayacağını anlatmak için kullanılıyor. Len tecide, yani sen bulamayacaksın. Li sünnetillahi, Allah'ın sünneti için Tebdile, Allah'ın uygulamalar için, onun yol ve yöntemleri için herhangi bir değişim de bulamayacaksın. That was the way of Allah. Yani bu Allah'ın yoludur. In the case of those who passed away. Pass away ölmek anlamında. Tabii gelip geçmek anlamında kullanılıyor. Passed away of old. Yani geçmişteki kimselerden gelip geçmiş kimseler hakkında Allah'ın sünneti, uygulamaları bu şekildedir. And you will not you will not find any change. Herhangi bir değişim bulamayacaksın. Uh, in the way of Allah. Allah'ın yolunda, Allah'ın uygulamalarında herhangi bir değişim bulamayacaksın diye buyuruyor. Yes'elûneke, pardon, burada yes'elûneke değil de yes'eluke. Yes'eluke bir kişiye soruyor. Hatta sorarken e, normalde bir kişi soruyor, o soruyor ama özne burada ennâsu. Fiille başladığında çoğul da olsa burası insanlar, fiili bunun tekil, yani sanki o soruyor gibi bu şekilde kullanmak Arapçada mümkün. Mesela gâlellezîne derken aslında gale bir kişi diyor ama ellezine an enler diyor. Yani çok diyor, çok kimse diyor anlamında böyle bir kullanımda söz konusu. Mesela özneyi değiştirdiğimizde ennâsu yes'elûneke şeklinde olur. Eğer normal bir Arapçada değiştirme durumu olduğunda o şekilde, ancak tabii Kur'an-ı Kerim'de bu ayet bu şekilde. Yes'eluken nâsu, insanlar sonra sana sorar, anis sa'a, yani sana saatten sorarlar. Buradaki saatten kıyameti kastediyor Rabbimiz. Kul de ki inneme, ancak ilmuhe, onun ilmi indallah, Allah'ın katındadır. Ve me yudrike, yani sen bunu nereden biliyorsun? Nasıl biliyorsun? Lealle saate, belki, buradaki leallenin anlamı belki, lealle saate tekunu, olur, garibe, yakın olur. Yani belki de nedir? Kıyamet senin için yakındır. Evet. Senin için ifadesi burada yok ama belki de kıyamet yakındır diye çevirmek mümkün. People ask you, insanlar sana sorar. Concerning the hour, yani sana insanlar saat ile ilgili, bu concerning ifadesi bir şeyle ilgili anlamında, hakkında diye çevirmek mümkün. Saat hakkında sorarlar. Say, the knowledge, bilgi, knowledge of it, onun bilgisi is with Allah only, ancak Allah'ın katındadır. What do you know? Yani sen ne biliyorsun? It may be that, olabilir. The hour is near. Yani belki de saat, kıyamet yakındır diye buyuruyor. Evet, innallâhe, şüphesiz Allah le'anel kafirine, kafirleri lanetlemiştir.
Ve e'adde onlar için hazırlamıştır. Lehum se'ira onlar için bir alevli bir ateş hazırlamıştır diye buyuruyor. Verily doğrusu, yani bu innenin karşısı verily olarak geçiyor. Doğrusu Allah has cursed, lanetledi. Bakınız bu lanetleme olayı da artık bu yapıyı biliyoruz. Geçmişten bugüne, yani has cursed. Allah lanetlemiştir. The disbelievers, inkar edenleri yalanlam, lanetlemiştir. Ve bu lanetleme ayetin indiği dönemde geçmişten o güne kadar aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'in varlığıyla bugün bu çevrilecek olduğunda aynı şekilde çevrilir. Yani Allah inkar edenleri lanetlemiştir. And has prepared, prepared hazırlamıştır for them, onlar için hazırlamıştır. A flaming fire, onlar için yanan bir ateş hazırlamıştır. Yani o da hell, cehennemdir. Halidine ebedi anlamında, fihe orada, ebede. Bu ebedi ifadesi yine sonsuza dek anlamında. Orada ebedi olarak kalıcıdırlar. Le yecidune bulamazlar. Veliyen bir dost, ve le nasira veyahut bir yardımcı bulamazlar. Hatta bunu ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilirler diye çevirmek de mümkün. Okay, wherein they will abide. Yani orada abide kalmak anlamında. Forever sonsuza dek kalacaklar. And they will find orada bulacaklar buraya kadar. Ama neither olunca bulamayacaklar. O zaman iki şeyi bulamayacaklar burada. Neither a veli, a protector, yani bir veli, bir koruyucu, nor a helper ya da bir yardımcı bulamayacaklar. Bakınız şu şekilde neither, no, ne, ne de anlamında kullanılıyor. Evet. Yevme o gün tukellebu döndürülür. Vucuhuhum onların yüzleri finnâri ateş içerisinde döndürülüyor. Evet, korkunç bir sahne. Düşünün, yüz ateşler içerisinde döndürülüyor. Yekulune ve onlar söylüyorlar. Ye veyletene pardon ye leytene ye leytene e, yani bize buradaki ifade e, keşke, ya leytene, yani veyle olduğu vakit yazıklar olsun anlamında, ya leytene yani keşke anlamında, keşke, leyte, eta'ne, buradaki eta'ne biz itaat etsek. Mesela bunu eğer değiştirdiğimizde Mesela tek başına leyte eta'tu, yani ben itaat etseydim şeklinde kullanılabiliyor. Eta'anallâhe, keşke Allah'a itaat etseydik ve eta'ner Rasule ve Resul'e, Resul'e de peygambere de itaat etseydik derler. On the day, o gün, when their faces will be turned over, onların yüzlerinin döndürüleceği gün, in the fire, ateşte, they'll say, onlar şöyle söyleyecekler. Oh, would that we had obeyed. Yani biz şu ifadede keşkeyi veriyor. Normalde günlük hayatta wish'li bir ifade. Mesela I wish şeklinde ya da if only gibi öyle ifadelerle keşke ifadesi kullanılır. Burada oh would that we had obeyed. Yani keşke biz itaat etmiş olsaydık daha önceden and Allah and obeyed the messenger, aynı zamanda peygambere yani Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat etseydik diyecekler onlar. Devam ediyor. Ve galu şöyle Rabbene, ey Rabbimiz, inne şüphesiz biz eta'ne biz itaat ettik, uyduk. Sâdetene bizim başlarımıza ve küberâene o büyüklerimize itaat ettik. Ve edallûne onlar bizi saptırdılar. Sebile yoldan saptırdılar. And they will say, onlar, our Lord, ey Rabbimiz, verily we obeyed our chiefs, bizim başlarımıza, liderlerimize uyduk. And our great ones, büyüklerimize uyduk. And they misled, onlar bizi yoldan saptırdılar. Us from the right way. Bizi doğru yoldan saptırdılar. Evet, bunlar için şöyle bir durum söz konusu. Yani insan eğer dünyadan Allah'ın rızasını almadan diğer tarafa, ahiret alemine gitmişse orada muhakkak, muhakkak yaşanacak sahne her kime uymuşsa onu hemen satacak. Onunla ilgili hemen olumsuz cümleler söyleyecek. Bunu daha önceki okumuş ayet, okumuş olduğumuz ayetlerde de gördük. Bu noktada Rabbim bizlere doğru insanlarla dost olmayı, arkadaş olmayı nasip etsin. Onlarla beraber Allah'ın kelamını konuşabileceğimiz, adını yüceltebileceğimiz ortamlar bizlere nasip etsin. Onlarla beraber güzellikleri yaşayabileceğimiz, Allah'ın dilediği zamanları yaşayacağımız, anıları yaşayacağımız bir hayat nasip etsin bizlere, çocuklarımıza. İnşallah öyle kimselerden olmayız. Hata etmişsek Rabbim hatalarımızı affetsin. İnşallah yarın aldığımız yerden devam etmek nasip olur. Sadakallahul azim.